Bu sizin şey, bilişim iletişim organı bu şekilde olacak. Tamam mı? Bu
Ne var?
şimdi şey, bir bilgisayarcı maaşı 4 milyar olmalı abi. Kafadan giriş, asgari ücreti bu olmalı. Bunu çıkarmak zorunda çalışanlar. Ha, çıkarmak zorunda değil mi?
Tamam.
Bunu alıp üzerine vermek zorunda. Doğru mu?
Mahmut.
<clears throat> İstanbul'da yaşamak 1 milyara şey, hayır 1 milyara sadece ev, yol parası, otobüs şey, telefon,
1 milyara yaşanmaz.
Faturalar.
faturalar insanlar.
Evet. Doğru. Aynen öyle kaptan.
Bir de kaptan şimdi buraya reçel diye yazdık ya.
Hı?
Bu çocuk 18 yaşına gelir.
Reçel geldi. Gelmek üzere.
Gelmiştir.
Hı?
Şimdi kaptan bunu reçel dedi diye bunu kutsamayalım abi.
17. Kutsamıyoruz.
Estağfurullah, öyle bir şey yok zaten.
Bir şey yapıyorsun demiyorum.
Kutsamıyoruz. Sen hallettikten önce bu hikayeyi öğren, gel bize, çünkü bu bize çok lazım olacak.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu reçel gelse yanlış yapmadığı müddetçe
Bu genelkurmay bile atlar.
Evet, tabii ki.
tamam abi.
Bu çocuk.
Evet.
Var böyle hadiseler vardı ben şimdi.
Genelkurmay bile atlar.
Nasıl öğrenmiş ki?
Hele masaüstüne geçirmişti Ali.
Bir şey söylüyor, o kutsanıyor yani. Tamam, kaptan böyle dedi.
Masaüstüne geçirmiş.
Yanlış derse arkadaşlar şu yazdım.
Dosya tıklanıyor, açılıyor.
Ben şu hadise var.
Yani buradan kalkan hiç buraya gidiyor. Tık tık yapıyor, açılıyor.
Evet kaptan.
Çocuk orada şey diyor, abi seni atlıyorlar diyor. Ben de diyorum, al şunu başından ya, veleti diyorum ben de. <laughs> Tamam mı? Çocuk aldı, veriyorum abi dedi. Aldı, şuradan biliyorum. Dosyalar kapandı, gitti yerine. Reçel yönetiyor. Ben size chat yaparken reçel yönetiyor. Dosyalar kapandı, yerine gitti. O da aldı masaüstünü. Ama şok olmuştur onu yapan kişi. Onu yapan kişi de biliyorum ben. Kanada'dan birisi, hiç alakası olmayan biri. Ama bilgisayar kurdu.
Vallahi.
Neydi onun adı ya?
Hacı mı?
Yok be, bir doktor Hacı Ali lafıyla mı? Hacı Ali bir şey.
Hmm.
Bir şey, bir adı vardı.
Evet, forumlarda falan yazıyor onu.
<laughs> Ya Hacı Ali ya Hacı.
Korası değildir.
Evet, Hacı artı Ali diye yazıyor öyle bir şey.
Hı. Korosep'i hallettim ben ya. Korosep'i buldum ben.
Edip'in müridi o ya.
Chicago, Chicago diyorum. He?
Edip'in müridiydi galiba.
He. Onun yerini buldum Amerika'da. Neredeydi? Neyse yani haritaya bakmam lazım. Gelmedi aklıma. Nokta olarak buldum. IP ve ID'sinden buldum. Her ikisini. Nokta olarak buldum. Bir de şey Nils Bohr vardı. Nils Bohr.
Hmm. Evet.
Bu da bilgisayarcı. İzmir'de şirketleri var. İşte Mitra bilgisayarcı falan filan. Ki bunlar bana şey yapıyorlar biliyor musun? Forum atıyorlar. Nils Bohr beni çağırıyor. Abi diyor, telefonum bu, adresim bu, şeyim bu. Yerim bu İzmir'de. Allah aşkına bekliyorum seni diyor.
Öbürü Alsancak'taki Türk Telekom'da binası var ya, büyük bina. Onun 4. katta çalışıyor. Arka tarafa bakan pencere, yol üzerindeki pencere. Orada olduğunu biliyorum. Kaptan o kadar muazzam bir adam ki kendi ölmek için anlatıyorum bak. Gidip onlarla pul diye tükürmüyor. Veya işte hadi gidin şunları biraz taciz edin, çıkışta bir çekin kulak falan yok yani. Ne yaptım biliyor musun? Yazlar yazlar. Dedim ki arkadaşlar dedim ben. E-mail attım. Sen dedim telefon numaram bu, adresim bu, şu kattasın. Camının rengi açık mavi <laughs> falan filan. Sen dedim koskoca devlet dairesinin 4. katında bilmem neredeyse, seninki dedim kahverengimsi bir cam dedim. Öyle bir şey dedim yani. Öyle geçmiş mi hangisini yazdım bilmiyorum. Gelin mi dedim şey içmeye de diye. Hani ben çay içmeye davet ediyoruz. Gelin mi dedim. Tek mi geleyim falan filan böyle yazdım. Ondan sonra bana olan yazıları, bana olan grupta olan yazıları bıçak gibi kesildi. Sonra başka bir yere gittiler, başka bir yerden şey ettiler. Allah bana sabır vermiş. Kendime ettim ama sabır vermiş yani. Benim de kim olsa hapishane gibi yerlerden 4 tane adamı bulur. Cebine 2 milyarı korar abi. Bir güzel dayağı da şey eder. O bilgisayar kullanmasın ellerde patır patır kırılır bilmem ne. Bu kadar basit ya. Dün Adem'in lafı, mahkemeye vereceğim, sürün sürün süründüreceğim bunu. Bu söylenir bu laf ya. Manyak mısın sen ya? Adem kimi mahkeme veriyorsun? Nasıl veriyorsun? Ne cüretle veriyorsun? Nasıl veriyorsun? Ha, biliyorum ki şey, şunu anlatmaya çalışıyor. Gideceğim Ergavi'de falan birlik olacağım. Ben de davacı olacağım. Anladım onu. Saniyede çözdüm de. Hani bunu bana yaptırmasınlar hesabı.
Yapsın.
Yaparsan yap kardeşim ya.
Hiç yani. Bir şey de yapamaz.
Yapsın bir şey var. Ne olur yapsan olur ya.
Yapsa ne olur değil abi.
Onun için dün sordum. Para gönderdi mi? Fark ettim dedim ya dün.
Yapmaması için gereken mesajı göndeririz biz de abi.
Onun için sordum.
Yok abi öyle bir şey olmaz ya. Yaparsa hayır demez.
Olur abi. Bu hayatta her şey olur değil mi? Her şey olur bu hayatta.
Gider
Bunu bağıra bağıra söyleyen adama diyorsun olmaz.
yaparsa yapsın ya. Bir tane.
Hadi arada güzel bir haber vereyim.
Annen dedi ki
Annem, annemle ilgili değil, Engin'le ilgili.
he? Ha Engin.
Samsun'a kabul etmiş mi?
Yok, İstanbul'dan
Antalya
Antalya.
3. bölge 15.
Hı.
sıraya koymuşlar.
Ya biraz
Ama dur, birinci sırada kim var 3.
Kötü yapmış.
bölge? İbrahim Tatlıses.
Aha.
Ay.
Ne kötü.
Dünyanın en büyük şehri.
Bence Samsun'da ikinci sıra süperdi yani.
Hayır, sıra kazanmak önemli değil.
Neden önemli değil?
15. Sıraya gelene kadar
İbrahim Tatlıses ve Engin yan yana düşünün.
Evet.
Her yere gidiyor, inanılmaz bir kalabalık ve oy da toplar.
Hı hı. İnşallah.
O kitle olur da bayağı bir müşteri yapar kendine.
25 kişi kontenjan 3. bölgenin 15.
Hı.
sırada. Bir sürpriz olabilir.
Yok İstanbul 15 kişi mümkün değil ya.
Üçüncü sıranın şeyini bölgede
Ne yaptın sen ya?
Ondan sonra parti içinde etkin
ne abi?
Fark etmez.
olur.
Evet.
Ümraniye tarafı.
Abi sen ne yaptın ya? Genç Parti 15 kişi bir yerden
Duran Bey 4. sırada.
O kesin çıkar.
keşke Samsun'a gitseydi daha iyi yapardı.
Dördü alır İstanbul'u. Dördü alır.
Ama İbrahim Tatlıses'in olması
Abi 15 kişi biraz girmez mi?
Olsun İbrahim Tatlıses'ten artanlar ya İbrahim Tatlıses Genç Parti'de mi?
Genç Parti 1.
Tamam, tamam bitmiş bu iş.
sıraya koymuştu.
Tamam. Onu atanlar ne olacak? Belki tek başına 250 bin lirayı aldı. İşte 25'er bin lira yetiyor değil mi çıkarmaya? Öyle diyelim.
Yani
Bu ne kadar katlanıyor? 10 kişi alır yani kontenjan arkasına.
işte onu diyorum.
15'e gelir mi?
Sürpriz yaparsa 15'i de gelir.
Önemli değil yani.
Siler atar. İbrahim Tatlıses.
Bundan sonra Engin geri dönmez. Bundan sonra partide faal bir adam olur. Belki Avcılar belediye başkanı olur.
Hadi bakalım inşallah.
Ne güzel.
Nereden biliyorsun?
Bak o şekilde mi? Ne güzel olur da girme şansı yok.
Hayır, İbrahim Tatlıses. Bu da güzel haber.
Yakışıyor. Engin'e çok yakışıyor.
Ama bu şekilde girmez kaptan.
Neresi abi üçüncü bölge?
15. sıra çok
Avcılar, Bağcılar,
Olsun. Yani
ileriye dönük ya.
Esenyurt,
Beylikdüzü falan.
Beylikdüzü gibi o tarafta, o bölgede, 3. bölge deniyor oraya. 25 kişi kontenjan tanındı.
büyük çekmece. Değil mi? O da var.
Yani Samsun'a 9 kişi tanındığına göre milletvekili, düşün Samsun'un
Sen bana ya, Samsun bölgesi ikinci sıra dememiş miydi?
Ama ikinci sıra ama şansı yok Samsun'da.
2. sıra. Samsun yobaz yer yani. Hapiste arkadaşlar var. O kadar uygar görünümlü yapar.
Niye? Samsun'dan bence Genç Parti çıkartır gibi geliyor.
Bu
Samsun ezdi geçti AK Parti'ye.
Bu sefer öyle bir şey olmaz herhalde.
İki tane oyu var.
Yani baraj aşamadığı için bütün partiler ona geçti. Bütün oylar. Baraj aşamadı ya diğerleri. Birinci partiye veriliyor biliyorsun. %50'si birinci partiye veriliyor oyların. %25'i ikinci partiye veriliyor. Diğerleri bölüştürülüyor varsa ki bölüşülmedi. Bir CHP vardı. <coughs> Yani %37,5'a kalanı şeye girdi. Ben Samsun'da Genç Parti'ye verdiğimi varsayalım. Gitmedi oyu. AKP'ye vermiş oldum. Bu da bir tuzak tabii. Temsilci sistem olması lazım.
İşte tercüme yayınladı ya, 4 parti barajı geçiyor diye. %28 AKP, %10 CHP.
Mesela bizde gelecekteki seçim usulü zaten elektronik yani öyle diyelim.
Ne güzel.
O şey Bir ülkenin genelinde ne almışsa, baraj açtı maçtı yok. Ne aldın genelde? %40 aldın. Ama bölgelere böldüğümüzde kaybettin. O %40'ın kaybolmuyor. Ülke kontenjanı diye bir şey var. Geliyor bir bakıyorsun ki 60 alan parti birdenbire 95 olmuş. Yani böyle bir şey. Türkiye'de bunu yapsa veya dünya bunu yapsa yapan yok. Senato sistemi uyguluyorlar da bunu uygulamıyorlar.
Seçim bizimle ilgili, çünkü bu hükümet gider, yeni bir kurulum gelirse çok daha rahat ederiz. Saldıran biz oluruz.
Evet.
Saldırıya uğrayan değil de mağdur.
Abi 2 sene bu pislikleri kapamakla biter ya.
Biz onları mağdur bırakırız.
Benim tahminim koalisyon olacak gibi görünüyor. CHP, MHP, Genç Parti.
Yani
Öyle görünüyor.
MHP inşallah geçmez ya barajı.
Ama kaptanım geçiyor görünüyor şu anda.
Ya geçmese be.
%14-15 görünüyor.
Geçmese.
Ya maalesef öyle görünüyor. Ne yapalım?
İnşallah geçmez ya MHP.
İnşallah.
Kendi partime beddua ediyorum geçmesin diye. Kendi eski partim. İnşallah geçmez. Eskiden şıklarımız vardı, şık insanlarımız vardı. Şimdi 80 mafyası tekrar geri döndü. Atılmışlardı. Geri döndüler. Şeyler kaçmaya başladı.
Aslında rücu ettiler.
Profesörler falan vardı MHP'li. Kaçmaya başladı. Çekindiler.
Aslında rücu etti.
Asgari ücretli. Şimdi gelecek olanlar çapulcu, yağmacı, talancı. Ondan bize şey olur, militan olur onlardan. Git şunları tahsil et gel kardeşim, biraderim. Bizim lokantada sana balık var. Hesabı olur yani. Başka bir şey yaramaz onlar. Bütün profesörler kaçtı. Eski hukukçular vardı kaçtı. 4 kişi falan kaldı. Akademik kariyeri olan.
Vitrinde.
Hı?
Vitrin.
Ya 4 kişi kaldı. Onlar da eski toplar yani.
En çok milletvekili müracaatı da oraya olmuş. MHP'ye. Onlar alamazlar ya. Bu vatanı şeyde tutuyorlar.
Abi bir şey söylüyorum.
onlar cebimizde.
Bak şu anda üçüncü parti görünüyorlar ya.
Tehlikeli. Tehlikeli.
Anladım abi.
Çok tehlikeli. Gelmesinler. Gelmesinler.
Bunu bir
Masonik parti olacaklar eninde sonunda.
Evet.
Yazılı tarih yazılı. Bizim tarihimiz var.
Zaten
Eninde sonunda mafya olacaklar. Sicilya mafyası. Sicilya mafyası olacaklar. Orta Asya mafyası diye bir şey icat edilecek. Orta Asya mafyası. Bu icat edilecek. Daha bu felaketler var önümüzde. 2099'da bunlar ancak temizlenecek. Orta Asya mafyasından bahsediyorum.
Ama Rus mafyası, Çeçen mafyası, bu Orta Asya mafyası. Sicil yapan havasını alır. Gelmesinler ya, gelmesinler. Öyle bir yatırım yapılmış ki bu namussuz oyun, satranç oyunu öyle bir kötü gidiyor ki kurnaz, rakiplerimiz çok kurnaz.
Hükümeti sokacak birilerini inşallah.
Hı? Hı hı.
Ya PKK'dan besliyorlar şimdi MHP'yi.
Öyle mi? AKP'yi getiremiyorsam diyor.
PKK'nın uyuşturucunun alt taşeronunu şey yapıyor ya.
Kendi insanımı getireceğim diyor, sokacağım diyor yani.
MHP yapıyor kaptan. PKK'nın uyuşturucunun alt taşeronunu şey yapıyor, MHP yapıyor. MHP'nin adamı.
Doğru. Ben eşim de biliyor.
Oradan besliyorlar ya.
Tam Kırmanço Kürt, önemli anlatıyorum. Diyarbakırlı. Yani Kürtçe konuşuyor adam. Yani Türkçe içine çekip alıyorsun. Öbürleri MHP'li boşnaklar. Bahçeyi kiralayanlar da onlar. Sözde PKK ile Boşnaklar birbirine çatışıyor sözde. Diyarbakırlar şeyi getiriyor, esrarı, uyuşturucuyu getiriyorlar.
Boşnaklar
Getiriyor, PKK'dan alıp getiriyor. Arkadaşlarım olan MHP'liler, yani Boşnaklar bunu alıp dağıtıyorlar.
Sarıp sarıp içiyorlar.
doğru kaptan.
Geceleri de kafayı çekiyorlar.
Gece beraber kafa çekiyorlar.
O sokakta gibi, şeydeki, doğudaki daha da iyi.
Bunlar bütün çay bahçeleri sahibi öğrendi.
Evet.
Yani MHP sahibiymiş gibi gözüküyor. Kendi içinden veriyor. Geldi Diyarbakırlı hemşerim diyor. Veriyor ama amaç başka.
Esenyurt'ta işte bunlar da bunlar bilirler. Yani MHP sempatizanı astsubaylar taşeron olarak alt PKK'nın torbacılarını kullanıyorlar orada.
Evet.
Acayip ilişkiler var, çarpık ilişkiler var yani.
Evet.